Bir Tatar Rusya'da her perşembe günü diyor evinde sohbet veriyor. Gelen hoca de ki mülkün sahibi olan Allah'ım mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de çeker alırsın. Bu ayette okuyor, meal verirken Allah Azze ve Celle isterse sizi mallarınızın içerisinde böyle koyun postundan sıyırır gibi çeker alır deyince ev sahibi de çok zengin bir adam. Malları, mülkleri, işte menkulleri, gayrimenkulleri, fabrikaları olan adam. Malı mülkü böyle gözünün önünde bir canlandı. Dedi ki ya hoca dedi şimdi beni dedi Allah Azze ve Celle bu malımın içerisinde nasıl böyle koyun postundan sıyırır gibi çekip alacak dedi. Hoca kitapları topladı, dedi ki sen tövbe et ben gidiyorum dedi. Bu ne kadar da dedi ben tövbe ettim dese de hoca durmadı. Gece 3 sıralarında kapısı çalındı. Baktı ki askeri bir araç, bir subay dedi ki beyefendi dedi Bolşevik ihtilali oldu. Bütün zenginlerin mal varlığına el konuldu. Sizinki dahil olmak üzere. Sizin bize çok yardımlarınız oldu. Siz arabanıza binin, yanınıza ne alabiliyorsanız buraları terk edin. Diyor ki adam arabaya bindi, kontağı çevirdi ki ya Rabbi bu kadar erken mi olacaktı yani. Şimdi öyle almasa ölümle bizi alacak. Hz. Mevlana diyor ki insanoğlunun rızkı denizdeki bir testi su gibi yani. Değil mi? Bizim kullanan isterse o deniz bizim olsun. Bizim rızkımız ne? O tas su yani. İster altın biriktir, istersen çöp biriktir. Sele okunduğu zaman insanoğlu için altın da aynı, çöp de aynı. Hiç değişen bir şey yok yani. Peygamber Aleyhisselam diyor ki insanoğlu malım malım der durur. Halbuki yiyip içtiği, giyip eksilttiği Allah yolunda harcadığından başka insanoğlunun malı yoktur yani.